Hepinize selam la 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 la.
Hepinize selam civcivli.
Hepinize selam civcivlerim.
Bugün sizlerle birlikte e,
Benim ay, kızıma değer ver bilmem ne cinci bölü.
yani bilmiyoruz civcivlerim. Bu arada civcivlerim biz unuttuk. Eski tabletimden çekiyordum hep ben videolarımı ve bugün eski tabletimi unuttuğum için videomu çekemiyorum. En son nerede kalmıştık? Fikrim yok. Yalancıktan bunlar eve gelmiş, sabah olmuş diye düşünün. Hadi başlayalım. Ay.
Of, ben çok yoruldum. Babamı ben çok sevmişim yani.
Ay bir saniye izlerim. Aa basılmıyor. Aa basılmıyor. <laughs> Hadi be. Sinirim bozdu. Heh, başlayalım. Ee, ne yapalım çocuklar?
Ya baba, bilmiyorum ki.
Hmm. Hadi çocuklar siz oyun oynayın.
Bu arada arkadaşlar bunlar yeni eve taşınmışlar.
Evet.
Burası yeni ev onların. Ay, ben oyun oynayacağım.
Ha, orası benim evimdi kardeşim, bu işin yerinde unutma.
Ben Melodi'yi alacağım. Bunu oynayacağım.
Ben yeni aldığım oyuncakla oynayacağım. Hı hı. Çok sevdim çünkü bu oyuncağı. Şunu yerleştireyim de. Hı. Tamam madem çocuklar. Hmm, ben ne yapsam ya? Üf, bunlar da istediklerini yapıyor. Bana yapacak bir şey kalmıyor ya. Ben de bari çay içeyim. Normal bardakla içeceğim. Ya nereye koyuyorum ben ya? Koyamıyorum. Evet. Üstüme de şöyle düzgün bir şey giyeyim bari.
Ay, ben de üstümü değiştireyim. Hmm.
<gasps> Pardon.
Neyse. <clears throat> Şunu giyeceğim ben de.
Sesimizi çıkartalım. Ay ay sıkıldım ben de ya. Ay ben de üstüme şöyle bir şeyler giyeceğim ya. Çok şeyli duruyorum kızımsı. Böyle birazcık erkek simli giyineyim ya. Bana da bu aralar hiçbir şey yakışmıyor.
Baba.
Efendim kızım.
Gözün acıyor mu?
Yok kızım. E, artık hiç acımıyor gözüm.
Aa, doğru. Hı hı. Çok güzel yapmıştı zaten kadın gözünü.
Ay çok tatlısın. Ya ben birazcık şu oyuncak civcivle oynayacağım ya. Bunu da çok seviyorum. Civcivden bu yalancıktan e, çıngırakmış, öyle düşünün. İyi.
Ya ben çok sıkıldım bundan. Ben de onlarla oynayacağım.
Tamam, sen de bu çıngırağı al madem.
Hı.
Şey senin de yok muydu ya? Şu ayıcığını al, sen de ayıcığını al.
Tamam. Babam ikimize dalmıştı.
Evet. Ben de böyle şey yapayım ya. Ben, bana da yapacak bu aralar gerçekten hiçbir şey kalmıyor ya. Ay benim telefonum değil. Öf ya. Ben de çocuklarımın sevdiği bir bakıcı gibi bir şey ayarlayayım artık herhalde. Yani ben de işe başlayacağım. Çocuklarımı da kreşe yazdıracağım. Benim işim geç sürebilir.
Baba kreş mi dedi? Baba kreş dedi. Ben gitmeyeceğim. Ya da bence güzel olabilir ya.
Evet ya, arkadaş edineceğim. Hem bakıcımış da olur. Sanayım babam bakıcı da demişti.
Evet.
Bakıcıyla belki iyi anlaşacak, sevgilisi olur babamla.
Öf. Neyse tamam, hadi biz oynayalım. Bak şimdi bu bunun eşi olsun, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bu da ee,
Çocukları olur mu? Bunların ikisi de çocukları oluyor mu?
tamam. Bu ikisi eşmiş, şöyle koyalım onları.
Bunlar kardeş olmasın mı?
Tamam kardeş olsun, bu ben olayım. Bu da sen ol.
Tamam.
Bu da babam olsun. Ay, oy.
<laughs> Çok tatlı.
Uyuyor.
Kardeşim kardeşim ne yaptı? <laughs> Uyuyor diye. Ay, bence.
Şey e, hani ya
Evet cidden başlıyoruz.
ya ben Fulya ablamı özledim. Acaba Fulya ablamı çağırsak?
Aa, bizim bakıcımız Fulya abla olsun.
Aa evet. Dur babama söyleyeyim hadi.
Dur, bekle bir saniye. Belki babam bize sürpriz yapar, bekle. Dur. Ya bugün de postacı gelecekti ya. Of, nerede kaldı? Of. İzin belgesi getirecekti. Tak tak tak. Ah, iyi insanların laflarının üstüne gelirmiş.
Aa acaba Fulya ablam mı geldi? Hemen bakalım.
Dur dur dur. Dur. Bekle şurada gizli gizli bakalım, bir bakalım ne oluyormuş.
Ha, tamam.
Çıkırt. Aa, merhaba.
Merhaba.
Ee, ne için gelmiştiniz?
Aa, ben şurayı imzalar mısınız?
Tabii.
Buyurun, kalem burada. Okuyun lütfen.
Ee, tamam ben bunu izanlayayım, ondan sonra okuyacağım.
Tamam.
Buyurun. Yok, kalem sizde kalsın.
Ay, okumadan direkt yaptı. <laughs> Hı hı, buyurun, tamam. Aa, alın şunu. Okuyun ilk önce. Ben gideyim. Siz okursunuz. Görüşürüz.
Allah Allah. Acaba ne? Kardeşim bekle. Tamam. Acaba ne ya? <gasps> İnanmıyorum. Bu olamaz. Ay, inanmıyorum. Kabul olmuş. İşe başlayacağım.
Lan?
Ne? Baba hayır. Ver lafı.
Kızım hayır hayır kızım. Kardeşim yapma bir bekle. Kardeşim bekle bir. Baba ne, ne diyorsun sen? Kızım size bakıcı ayarladım. Siz artık kreşe gideceksiniz.
Kreş mi?
Yuppi. Yuppi. Ay. Ay. Gelin bakalım çocuklar. Çok mutluyuz baba.
Ama ya bakıcı kötü olursa?
Ee, yok kızım ya, ben güzel ayarlarım. Şey baba biz aslında şey düşünmüştük. Ne? Şey acaba Fulya ablam mı bakıcı mı olsun?
Fulya ablam mı bakıcı mı olsam?
Ee,
Olur da lütfen baba.
evet. Bizi seviyorsun.
Bak. Hmm.
Tabii ki alır.
Yay! Kardeşim kabul etti.
<laughs>
Seni çok seviyor baba.
Bunu kutlamalıyız.
Evet hadi.
Tamam çocuklar, pijama partisi yapalım.
Yes. Bugün en güzel günüm.
Ama çocuk ama akşam pijama.
Ya hayır.
Ay kızım nerede şu izin kağıdı? Kaybedersem beni işe almazlar. Sizi de o kreşe almazlar.
Tamam ya. Üç saat sonra.
Akşam olur.
Baba akşam oldu, vermeyeceğiz mi pijama partisi?
Dur kızım daha yemek yiyeceğiz.
Ah doğru. Gel kardeşim biz oyuncaklarla oynayalım.
Tamam kaçma ya, şunu oynayalım gel.
Ya tamam.
Evle oynayalım. Lavinia da gelsin. Hadi Lavinia. Burada cidden ben bunu Toca Life King'den çalmadım. Ona söyledim koyabilir miyim diye. O da tabii koyabilirsin dedi. Yani Toca Life King'den çaldın falan demeyin lütfen. Ay tamam hadi şunu yerleştireyim artık çocuklarıma güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Ay yemek hazırlayayım ne kahvaltısı. Heh, ay sonunda yapabildim ya yemekleri. Üf. Çocuklar yemek hazır.
Aa baba yine kızmış.
Aa çok güzel.
Ya ben artık bu oyuncağı bu akşam sıkıldım.
Ay kardeşim onun yeri o yaş değil. Ay yanlış aldım ya. Hı.
Ha tamam. Bu oyuncağı da yatağıma koyacağım.
Ben de koyayım. Tamam. Şunu kapatalım. Lavinia'ya da yemek ver tamam mı baba? Tabii ki kızım ona da vereceğim. Hı. Aa aynı köfteler.
Evet, benim en sevdiğim yemek bu. Ne?
Benim de.
Baba neydi bunun adı?
Döner kızım, tavuk döner.
Heh, benim en sevdiğim yemeğin adı tavuk döner. Şaka yaptım.
Benim pizza.
Benim dolma ve pizza.
Hı.
Hmm, bayıldım. Hadi bak babama sürpriz yapalım. Bunları yerleştirelim.
Tamam. Dur ben yıkayayım ve onu ben senden büyüğüm.
Hayır, aynı yaştayız.
Hayır ben senden büyüğüm.
Hayır.
Ben senden büyüğüm.
Hadi hadi yıka, boş ver.
Ay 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 düşeceğim.
Düşersin tabii, sen benden büyüğüm, büyük değilsin çünkü.
Ya ben büyüğüm.
Değilsin.
Büyüğüm. Hı, tamam. Ben seninkini de ben yıkayacağım çünkü ben büyüğüm.
Of, çekil ya, ben yıkayacağım bunu.
Ya. Ya biz neden kavga ediyoruz ki, biz kardeşiz.
Aynen ya, biz niye kavga ediyoruz? Hem biz birbirimizi çok seviyoruz. Hadi gel kardeşim. Kavga edip düşüyoruz ya, anlamadım ben de. Nasıl bir şeyiz biz.
Aa, bir dakika.
Ne oldu?
Buldum. Tableti alalım ve Fulya ablamı arayalım.
Evet. Dur kardeşim, bu benimdi. Ay. Ben arıyorum.
Tamam aya.
Sen arıyor musun?
Ben aramayayım, sen ara. Çünkü ikisi birden çalmıyor.
Tamam. Ya hadi aç Fulya abla ya. Hadi.
Alo?
Alo Fulya abla. Ee, alo.
Efendim? Efendim?
Fulya abla. Ee, şey, sen yarın işe başlıyorsun.
Ne? Ne işiymiş peki bu?
Babam sana söyler canım, biz erkenden söylemeyeyim. Değil mi kardeşim?
Hı hı. E, Fulya abla yarın görüşürüz. Görüşürüz. Ne kızlar ne işe? Bye bye, duyamıyoruz seni.
Ee, oh be, ay sonunda kurtulduk.
Oldu bu iş. <laughs> Oldu bu iş.
Yok be.
<laughs> Dur telefonu sessize al. Arıyor çünkü bak yine. Ara sessize al.
Tamam aldım. Tamam. Ama söylesek miydi? Ay, söylesek miydi acaba? Ama aniden söylemeyeyim. Babam yavaş yavaş söylesin.
Tamam gel biz uyuyalım, babamı sürpriz yapalım.
Tamam. Ka ama pijama partisi yapacaktık.
Aa doğru. Ay.
Ne sürpriz ya? Pijama partisi yapacağız.
Aa, ne? Baba.
Efendim kızım.
Baba pijama partisi yapacaktık.
Aa doğru kızım ama ben daha yemeğimi yemedim. Ha. Aa siz tabaklarınızı yerleştirdiniz mi?
Evet baba sürpriz yaptık. Mutlu oldun mu?
Evet çok mutlu oldum. Ben her gün mutluyum kızım. Evet pijamalarınızı giyin artık.
Tamam. Ee, İkili olacağım.
Ay dur arayayım. Dur. Evet.
Ben de şunu giyeyim. Ay pembik. Oy.
Oy yapamadım ya. Ay ben çok çirkin oldum.
Evet o çok kötü. İade edelim onu ya. Çok kötü, çirkin, bana da yakışmıyor. Olsun kardeşim, sana her şey yakışıyor.
Hey kardeşim sen daha çok yakışıyor bir kere.
Bana da tak bakalım.
Hı. Ay çok tatlı olduk.
Aa. <laughs> Dur babam bizi beğenecek mi acaba?
Baba tatlı olduk mu? Tabii ki çocuklar siz her gün tatlısınız. Ay teşekkür ederiz baba.
Ay teşekkür ederim baba. Ama en çok ben tatlıyım ben baba.
Hayır kızım ikiniz de çok tatlısınız.
Oy ayrımcılık yapmıyor benim babam.
Bizim babamız.
Hayır benim babam.
Çocuklar lütfen siz kardeşsiniz. Sarılın bakayım.
Öf tamam ya. Ay ben kardeşimi çok seviyorum zaten.
<laughs> Evet.
Dur sayacağım. Ayırma bizi birbirimizden. Ama.
Hmm. <laughs> Ay iyi ki ya şu veletleri yolladın ya. Sevmedim zaten. Çocuklar geldi. Senin karın mıydı neydi?
Aa, evet ya ben hiç sevmedim.
Bir saniye ya. Telefon çalıyor. Bir saniye ya. Telefon değil tablet çalıyor. Fulya ablam arıyor ya. Söylesek mi acaba? Ay ben.
Hani söyleyelim. Ay.
Alo Fulya abla. Çocuklar bakın yüzüme kapatmayın bu sefer. Tamam Fulya abla. Ne söyleyeceksin bakalım bize? Evet Fulya ablacığım dinliyoruz. Ne söyleyeceksin bize? Neyse çocuklar. Dün bahset, bugün bahsettiğiniz iş ne?
Ne diyorsun ya? Biz bilmiyoruz ki işmiş değil mi kardeşim?
Şimdi söyleyelim bu sefer.
Tamam.
Şey Fulya abla sen yarın ya da yarın bilmiyoruz. Bir gün bize gelip bakıcılık yapacaksın her gün artık. Nasıl ya? Babanızı, babanızı bir verin bakayım. Tamam. Aa, baba Fulya ablam arıyor. Ee, e, merhaba Fulya.
Ay gel dinleyelim şuradan.
Ee, merhaba Fulya. Ee, merhaba çocukların bahsettiği doğru mu? Çocuklar ne demiş ki sana? Ne işi? Ee, şey sen yarın çocuklarımın bakıcısı olarak işe gel gelir misin yani her gün? E, tabii. Ben işe başlayacağım da. Ay tabii gelirim ya. Ben hem onları çok seviyorum. Tamam. E, o zaman görüşürüz yarın. Görüşürüz. Saat kaçta geleyim? Sekiz gibi. Sekiz gibi, gibi gel çocuklar çünkü erken kalkacak, kreşleri var. Kreşten sonra sen bırakırsın. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet çocuklar alın. Hı, tamam baba. Kötü bir şey konuşmadılar ya.
Çocuklar ama bakın bundan sonra e, benden habersiz Fulya ablanızı aramıyorsunuz. Tamam mı?
Efe, ama Fulya ablam bizi aradı ki.
Evet bizi aradı. Biz asla onu aramadık değil mi kardeşim?
Evet. Tamam madem çocuklar.
Hani pijama partisi yapacaktık. Bize yalan mı söyledin?
Yo, ben size hiç yalan söyler miyim? Evet, şimdi şunu açalım.
Yay!
Yay!
Aradan yarım saat geçmektedir. Ay pardon, yarım saat değil.
Bir saat.
Aradan bir saat geçmektedir.
Ay çocuklar. Ay ne yaptım çocuklarım, pardon. Gerçekten özür dilerim. Ay çocuklar ya, akşam oldu artık uyuyalım.
Ay çok uykum geldi benim.
Ah, ay çok tatlı ya.
Hmm.
Beraber sarılı sarılı uyudular. Ben bunları geriye beraber tutturayım.
Kardeşim.
Yatsınlar beraber. Ay yatamıyor. Yatamıyor benim kızım. Lan ya kızım yatamıyor. Lan! <laughs> Geceleri yatıramıyorum. Tamam. Çocuklar uyudu. Ben de uyuyayım ya. Sabah olur. Uyanırlar. Yani uyanacaklar. <laughs> Hmm, sabah oldu. Ne oldu Lavinia? Doğru, sana yemek vermeyi unuttuk biz. Neyse bir şey olmaz. Yarın veririz. Bugün veririz. Çocuklar, canlarım benim, hadi kalkın. Ya baba, ya baba Şaban köyünde niye kaldırıyorsun bizi?
Ne oluyor ya?
Saat kaçın? Çocuklar saat sekiz. Ya baba çok erkenmiş. Azıcık daha uyuyalım.
Evet.
Çocuklar ama kreşiniz var.
<gasps> Kreş mi?
Aa!
Geç mi kaldık? Ya geç kalmadık.
Hayır kızım, hayır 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 hayır, sakın ha.
Geç kalmışız.
Hayır çocuk, hayır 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 hayır. Aa, Allah'ım ya Rabbim bunu. Tövbe tövbe.
Kreşe geç kalmışız.
Hayır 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 çocuklar. Susun susun bakayım, susun, tamam susun. Hayır geç kalmadınız.
Aa, geç kalmamışız.
Lütfen ağlamayı bırakın çocuklar. Hadi siz çabuk hazırlanın, biraz sonra geç kalabiliriz çünkü.
Ya hayır ya, ben bu, bu, bu şeyle çıkacağım dışarıya. Bununla.
Hayır çocuklar olmaz, saçmalamayın.
Öf tamam ya. Aa, sen Fulya ablamı mı merak ettin? Gece gece diye mi korktun?
Ne? Kardeşim lütfen saçmalamayın lütfen.
Ben saçmalamıyorum. Doğru olanları söylüyorum.
Lütfen kızım. Fulya ablamla bizim aramızda hiçbir şey yok.
Hı hı. Tamam baba, öyle de diyorsan öyle olsun madem. Öf tamam ya. İyi, hadi sustum. Bir şey demedim. Ben bunu giyeceğim. Ay.
Ay ya kardeşim ne yaptın?
Ay.
Aa! Ah dur. Ah. Her yeri yıktın ya.
Hı, ben bunu giyeceğim.
Ya onu ben giyecektim.
Of.
Ya onu ben giyecektim ya.
Bir şey olmaz. Okulun ilk günde ben giymek istemiştim. Özür dilerim. Çocuklar hadi lütfen küçük bir şey için birbirinizi kırmaya değmez.
Hı. Hı.
Çocuklar lütfen küçük bir şey için kırmalarınıza değmez birbirinize. Ya tamam al al ben değiştireyim. Bir şey olmaz.
İstemiyorum. Senin olsun.
Çocuklar lütfen okulun ilk günü mutlu olun.
İstemiyorum baba. Zorlamayın lütfen yani beni de.
İstemiyorsan yani istiyorsan giy. Tamam mı? Kardeşim istiyorsan giyebilirsin, ben çıkartabilirim.
Hı. Hayır istemiyorum.
Tamam. Kardeşim hadi gel yemek yiyelim.
Ben yemeyeceğim.
Ya. Ee. Kızım lütfen. Hadi yapmayın böyle. Siz kardeşsiniz.
Üf, tamam baba, senin için yiyeceğim. Nerede yemekler?
Daha ben hazırlamadım, oturun. Ama lütfen kardeşinle barış. Benim hatırım için.
Tamam baba.
Okulun ilk günü üzme kardeşini. İkiniz de mutlu mutlu gidin, mutlu mutlu gelin, tamam mı?
Üf, tamam baba.
Hı, aferin benim kızıma. Babacığım ağlama artık sen de. Ee, tamam ağlama. Bak bak kızım. Bak seni ne kadar çok seviyor. Seni kaybetmek istemiyor. Bak ne kadar ağladı.
İyi tamam ya, gel.
Hi. Benim kardeşim.
Ona. Dur gel ya. Öpeyim birbirimizi.
Evet ya biz kardeşiz. Niye kavga ediyoruz?
Ki.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Öp barış, öp barış maşallah.
Valla bu devirde öpmek ve barışmak vallahi hiç kalmadı. Bunların şeyini hiç ben anlayamıyorum yani.
Ay çocuklar şey beni kreşin öğretmeniniz ar- Çocuklar Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya? Ay rezil olduk rezil.
Biz bir şey yapmıyorduk. <laughs> Biz bir şey yapmıyorduk ki.
Çantanızı hazırlayın diyecektim, öpüşmeye başlamışlar. Şıkıdım şıkıdım. Evet. Oo, içleri hazır. Tamam. Alın bakalım. Tamam. Ee, okulda yiyecekmişsiniz yemeklerinizi. O yüzden ben hazırlamıyorum. Ee, ben de işe gideceğim be. Durun.
Baba biz özel okula gidiyoruz değil mi?
Evet çocuklar, özel Yıldız Okulu'na, Yıldız Kreşi'ne gidiyorsunuz.
Kaç yıldızlı baba?
Üç yıldızlı.
Ya neden beş yıldızlı değil?
Çünkü Allah'ın hakkı üçtür kızım.
Ha doğru. Ama İslam'ın şartı da beş.
Kızım boş ver sen ya. Ee, evet. Fulya ablanız nerede kaldı ya? O bırakacaktı size. Geldim. Aa, hoş geldin Fulya. Hoş geldin Fulya abla. Uf. Canlarım merhaba. Biba. Ee, Fulya'cığım e, sana bırakıyorum her şeyi. Ee, sen götürürsün, yapıştırırsın, tamam mı? Tamam tamam. Sorun olmaz. Tamam. Hadi görüşürüz çocuklar. Görüşürüz baba. Sen de desene. Hı. Neyse. Hadi gidelim. Part bilmem ne de görüşürüz.